Şef'in Hobi Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Erzurum Uzundere ilçesinde bulunan Engüzekkapı Kalesi'ndeyiz. Şimdi sizle birlikte kaleyi gezmeye gideceğiz. Yalnız öncesinde şöyle bir not paylaşmak istiyorum. Ee, bu kalenin yapımı binlerce yıla aşkın olduğu söyleniyor. Tarihi tam bilinmemekle birlikte dünyadaki sayılı ayakta kalan kalelerden birisi. Şimdi hep birlikte kaleye doğru yürüyoruz. Arkadaşlar tam arkamda dört tane, üç tanesi gitmişti, dört tanesi de aşağıda kalmış. Görüyor musunuz? Bak yukarı doğru gidiyorlar. Şu an buradan yukarı tırmanıyorlar. Muazzam bir görüntü arkadaşlar. Bakın başka hiç kimsenin oraya çıkma gibi bir şansı yok. İçeri doğru giriyoruz. Sizle birlikte kaleyi gezeceğiz. İncelemelerde bulunacağız. Hadi buyurun diyoruz. Kalenin girişinde bizi kapı karşılıyor. Kapının üst tarafında büyükçe bir sütun taşı var. Kalıp şeklinde yapılmış. Şöyle de bir özelliği var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Kapının giriş noktasında haberleşme kanalları var. Yukarıda bulunan nöbetçi kapıya giriş esnasında gelen kişiyi tanıyabilmesi için buradan sesli komutla kişiyi tanıyor. Hemen örnek yapıyoruz. Şef'in Hobi Dünyası.
Bağırmayacaksın Anton. Artık ağzının yerini biliyorum.
Kalenin taşları yavaş yavaş düşmeye başlamış. Her taraf taş dolu. Kafamıza bir taş düşmeden biz hemen ilerleyelim buradan. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz yer giriş köprüsü kalenin, ama şu an yürümekte olduğumuz yer ise ikinci köprü. Çünkü geçiş alanı çok dar. Zamanında burası gelen ziyaretçiye geçebilsin diye demir köprüler yapılmış. Ama çok da eski bir kale.
Okumla yayımı verin bana.
Arkadaşlar kalede gözetleme noktaları var. Kalenin bir özelliği de şu. üç yüz altmış derece etrafı gözetleyebilecek şekilde kale yapılmış. Uzundere'ye gelebilecek tehlikelerden, gelebilecek düşmanlara karşı her noktadan gözetleme noktalar var. Şimdi ilerliyoruz. Gözetleme alanlarından bir tanesi de buraya konuşlandırılmış. Aynı zamanda kalenin alt noktadan çıkış tarafı da buradan yapılmalı. Arkadaşlar kalenin giriş noktası burası. Normalde kapısı burasıymış. Ama zamanla e, taşların düşmesiyle, yağmurla, çamurla vesaire derken kapı kapanmış. Ee, gelen defineciler buralara eşimlik suretiyle bu şekilde kapıyı gün yüzüne tekrardan çıkartmışlar. Şimdi sizle birlikte kalenin içine doğru giriyoruz. Ama zor bir giriş olacak çünkü e, yürüyerek girme şansımız yok. Mecburen eğilerek gireceğiz. Dikkatli olmamız lazım. Görebiliyorsunuz burayı. Biraz zor oldu ama ilerliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kalenin içerideki oluşturmuş odalarından bir tanesindeyiz. Burası ne amaçla kullanıldığını bilmiyoruz. Ama buram buram inanır mısınız tarih kokuyor. Her taşında, her noktasında. İçeri doğru giriyorum şimdi. Bakın. Tamamen bir oda şeklinde yapılmış. Belki bir gözetleme kulesi, belki e, tahıllarını koydukları noktaydı.
Onu bilemiyoruz. Tabii üst tarafına bakacak olursanız şöyle katman şeklinde, ova şeklinde oluşturulmuş ama yıkılmış. Bizim görebildiğimiz o. Köşe noktalarda, şuralarda camlar mevcut. Muhtemelen ışıklandırma amaçlı buralar kullanılıyormuş diye tahmin ediyorum. Ama herhangi bir his ibaresi vesaire yok. Muhtemelen başka bir şey için kullanılıyor. Şurada var mesela. Şuradaki pencerede görebiliyorsanız muhtemelen burada ışıklandırma varmış. Çünkü bu üst tarafa tamamen kararmış. Burayı onun için kullanıyorlarmış. Şurada ise yine gözetleme penceresi mevcut. Çok daraşık bir alan ama eskiden insanlar burada yaşamış. Hayatlarını burada daim etmişler. Burada yerleşke varmış. Şimdi ise tamamen bir harabe. Evet, bu kalenin şöyle bir özelliği de var. Ee, yapım aşamasında tamamen uçurumlar etrafına yapıldığından dolayı hemen alt tarafımız uçurum. Aşağısı uçurum. O zamanki şartlarda kalede yaşayanların su ihtiyacı karşılanabilmesi için bu şekilde su kuyusu yapılmış. Tüm su ihtiyaçları bu kuyudan karşılanıyormuş. Derinliği bayağı var. Etrafı ise tamamen sıvayla kaplanmış. Alt taraflarını görebiliyorsunuz. Üst tarafları dökülmüş ama alt taraflarında su geçmemesi için bir kaplama yapıldığı gözüküyor. Aynı zamanda suyun bırakmış olduğu kirecin işaretlerini de görebiliyorsunuz.
Zor ama. Arkadaşlar, burası gözetleme kulesinin en üst noktası. Karşıda delik var, görebiliyorsanız. Alttan baktığınız zaman tamamen karşı gözüküyor. Hatırlarsanız kalenin giriş tarafında Şef'in Hobi Dünyası diye seslenmiştik. İşte aşağıdan seslendiğimiz nokta buraya kadar sesi iletiyor. Buradan iletişim halinde bulunuyorlar. Kale içerisinde ve kapıdan giren kişiler iletişim kurarak dost mu düşman mı ayrım yapıyor. Evet arkadaşlar, buralar ise yürüyüş yolları. Kalenin tam zirvesindeyiz. Etrafı size şöyle bir göstermek istiyorum. Bulunduğumuz nokta aşırı rüzgarlı. Ee, neredeyse bizi aşağı atacak o durumda. Sesim karşıya geçmiyorsa, sesim çıkmıyorsa kusura bakmayın. Etrafı size şöylece bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Burada ise hemen merdivenlerin altında bir mahzen var. İçerisinin nasıl olduğunu bilmiyoruz. İlk defa gireceğiz. Yıkılmış bir mahzen. Birlikte girip bir içeriği kontrol edelim. Öncelikle bir ses çıkartmanız lazım. İçeride yabani hayvan olabilir. Farklı amaçla gelmiş insanlar olabilir. Onun için ne yapıyoruz? Hemen bir tane taş alıyoruz. Evet.
Bir şey yok, girebiliriz. Üst tarafları bayağı geniş ama zamanla burası çökmüş, kapanmış. Düşünün ki burası bir kapıymış yani. Rahatlıkla girilebilen bir kapıymış. Zamanla yukarıdan uçan taşlarla, toprakla, yağmurla, çamurla derken burası bu hale almış. Aynı zamanda da farklı amaçla gelip buraya eşeyenlerden dolayı burası tahrip olmuş. Burada ise bir oda var. Yalnız büyükçe bir oda. Bayağı da bir yüksek. Böyle tahmin ediyoruz ki insanların eskiden toplandıkları, kararlar alındığı, savaş kararlarının alındığı ve kalenin yönetildiği nokta olduğunu tahmin ediyoruz. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Arkadaşlar, muazzam bir işçilik var burada. Duvarların yüksekliğini görebiliyor musunuz? İşte burası yaşam alanıymış. Duvarlar içlerinde bulunan e, ağaç parçalarından anlayabiliyorsunuz. Üst noktalarda ise pencerelerde hisler var. Demek oluyor ki burayı aydınlatmak için bu pencereler kullanılmış. Mum ışığıyla veya çıra, çırayla, artık bilmiyorum o, o zamanki şartlarda. Ama şöyle girişte çok güzel bir penceresi var. Şöyle pencereyi size göstermek istiyorum. Pencerenin muazzam bir işçiliği var. Beton noktalarla pencere oluşturulmuş. Bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Pencerede iki tane delik bulunuyor. Bir sağ kirişte, bir de üst kirişte. Muhtemelen bu kilitleme açılma şeklinde kullanılıyordur diye tahmin ediyoruz. Kalenin zirvesine zor da olsa ulaştık. Çok yorucu ve çok rüzgarlı bir noktadayız. Neredeyse rüzgar bizi aşağı fırlatacak arkadaşlar. Yorulduk. Şimdi iç tarafa doğru birlikte ilerliyoruz. Görüyorsunuz işte. Kalenin, kalenin manzarası çok güzel. Buradan baktığınız zaman direkt camiyi Görebiliyoruz. Şef'in Hobi Dünyası'ndan bugünlük bu kadar. Arkadaşlar bizi izlemeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı ve önermeyi lütfen unutmayın. Bizimle kalınız, mutlu kalınız diyoruz. Hoşça kalın.